Hayırlı cumalar arkadaşlar. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Yağmurlu bir günden, İstanbul sabahından hayırlı sabahlar. Yasin'i fırına gönderdim. 4 günü kapalı ya. Artık yasakların saatlerini bilmiyorum da dolmuş evin önünde olacak. Ha, Yasin gidiyor. Diyorum ya, Allah'ım canlarını sağ etsin. Bugün cuma ya arkadaşlar. Cümle kalbimizdeki Allah'ım hayır dileklerimizi kabul etsin. Şer dileklerimizi hayra tebdil eylesin, kabul etsin. Cuma günü selavat getirmek çok sevapmış. Peygamber Efendimiz birebir alırmış yani. Fırınımız hemen orası. Sara, o mermere adım attığı yer. <laughs> Der ki, dersiniz ki şey, dur ha. Bir de arkadaşlar bir garip bir olay oldu. Göz mü, nazar mı, olacağı mı vardı? Yavrumun şeyini, suyunu da verdim. Ablaları teyzeleri, dur küçültüm. Ablaları teyzeleri. Uy. Çok tatlı, çok kız suyu fazla mı verdim, ne yaptım ya? <gasps> İki yemek kaşığı, benim her şeyim göz kararı. İnşallah çürütmem çocuğumun şeyini. Yasin'in çocuk kahvaltı yapmıyor ya, sucuk şey yaptım. Üstüne yumurta kıracağım Allah'tan bir şey olmazsa. Havucu geçen Sümeyra geldiğinde denemiştik. Şeyle tuz atıyorum, biraz güzel oluyor, tatlı tuzlu gibi. İşte kahvaltılığımız Allah ne verdiyse, çok bir şey çıkartmak da istemiyorum. Yenilmiyor. Ay şeyi gösterecektim arkadaşlar. Fayansları şey hazırlıyordum. Sabah masayı hazırlıyordum şurada. Allah'ım çatır çutur çatır çutur çatır çutur. Böyle nasıl böyle biliyor musun? Sanki ev böyle yerinden oynuyor. Allah'ım sağa bakıyorum sola bakıyorum, bir şey yok. Şey fayanslar yerinden oynadı. Baksanız arkadaşlar, şu masa olmasaydı var ya, bak öne gelecek şekilde. Şu masa olmasa belki tamamen giderdi. Şöyle fark edebiliyor musunuz? Nasıl şey yapayım? Banyonun fayansı da böyle bak. Şurası tümsek oldu. Boş içi. Bak arkadaşlar. Bak şurası bombelendi. Şurası bombelendi. Gerildi baksana fayanslar nasıl çatladı. Allah'ım neydi? Bak masa tutuyor oraya canlar. Bak görüyor musunuz? Orayı masa tutuyor. Ya Rabbim ya Resulallah, banyonun da böyle. Orada da masa var böyle. Dur banyonunkini göstereyim, şu sucuğumuz yanmasın. Gördün. Çok garip bir olaydı ya. Bilmiyorum, bir şeye bağlayamadım. Bak banyonun şurası da öyle arkadaşlar. Şu dolap tutuyor biliyor musunuz? Bu şey oldu. Kabardı burası. Burası da öyle kütür kütür oldu.
Yani velhasıl öyle bir şey geldi başımıza. Geldim. Bizim kapı örtülmüyor ki Yasin. Yasin geldi, ekmeğimizi aldı. Dediklerimi aldın mı yavrum? Tandır ekmeği istedi. Tandır ekmeği. Aa, çiçek ekmek yok muymuş? Tüh. Yine mutfakta. Yine ben arkadaşlar. Yasin'le biz kahvaltımızı yaptık. Merve <clears throat> zaten kendi kalktığı zaman yiyor. Ben tuzu, şekeri, çikolatayı arkadaşlar aspiratörün üstünde yer var. Oraya koyuyorum. Ay işte <clears throat> başımıza böyle bir iş geldi. Canlar. Nasıl böyle biliyor musun? Başkası olsa mutfağı bırakır kaçardı. Çatır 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 çatır. Sakin davrandım. Yani bak göstereyim. Yine Hatice'nin başı dönmüştü. Hatice kulağını çok çınlatacağım. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak masa tutuyor biliyor musun? O masayı kaldırsam burası komple gidecek. Ay de ki ne kadar gösterdin, ne kadar gösterdin, abarttın de. Ya ne bileyim bilmiyorum, korktum arkadaşlar ya. Velhasıl diyorum ya, bunlar yanı sıra gidiyor geliyor. Biraz ben atıştırdım. Şundan. Havucu tuzlamıştım ya, Yasin çok sevdi. Onu da şeyde fark ettim. Ben kendim yiyordum da Sümeyra'nın geldiğinde yapmıştım böyle çeşit olsun diye. Bu peynir de arkadaşlar şöyle göstereyim. Kutu peynir Bim'in, Bim'de satılıyor. Eskiden köy peyniri diye satılıyordu. Kutusu şu. Kutu da çok arkada. Dediğime de pişman oldum. <laughs> Kutusu da bu. Canlar. Şöyle taze beyaz peynir diye yazıyor. Köy, ha pardon, köy yazıyormuş. Eskiden köyü uzun yazıyor, büyük yazıyorlardı. Köy peyniri çok muhteşem oluyor. Hani böyle suyun içinde salamura peynirler olur ya, aynı onun gibi oluyor. Seviyoruz da ortaya çeşit geliyor diye bunlar yenmiyor. Allah'ım olmayana da versin. Kurban olduğum Allah'ım. Herkese içinde de bizlere, bu da Yasin'in yılbaşı niyetine yemiyoruz. Diyorum ya.
Bak her şeye karşı değilim canlar. Buna da bak karşı değilim. Karşı değilim derken bir Müslümanın yapacağı bir şey değil. Yılbaşında gelince bayramda vermediler bak. Bayramda böyle çikolata vermediler. O da nasıl güzelmiş biliyor musunuz? Çok güzel. Birinde bitter, bir tarafı bitter, bir tarafı sütlü. Yılbaşında bunu verdiler. Canlar bak göstereyim size. Bir de şöyle yaş pasta verdiler. Şunun güzelliğine bak ya. Yani diyorum ki niye diyorum mübarek günlerde de verseniz, etseniz, bayramda. Dur bir tane açayım da. Ben de daha hiç açmadım biliyor musunuz? Şunun güzelliğini görüyor musunuz? Ay. Ama ben o niyete yemiyorum. Niyet çok önemliymiş biliyor musunuz canlar? Ben bunu normal gün şeyi diye yiyeceğim. Çok tatlı ya, şuna bak ya. Niye normal zamanda yapsanız, dini bayramlarımızda yapsanız, dağıtsanız. Allah'ım, Allah'ım iyi etsin hepimiz için de bizleri. Bunu da koyayım, çok harika. Yani diyorum ya, ufak dolap sanki böyle daha dün böyle kabasını temizledim arkadaşlar. Sirkeli peçete yaptım şu rulo peçeteden. Dün temizledim. Dünkü sohbetimden sıkıldınız mı arkadaşlar? Bak doğruyu söyleyeyim. Ay vallahi. Ay adam şeyler sela verildi ya. Bugün size bir gösteririm. Geçen hafta göstermedim sıkılmayın diye. Yeşil zeytin gidiyor geliyor, inanmazsınız bak canlar. Kurumaya başladılar. Şunu bari. Bugün aslında var ya, bugün Ocak değil ya. Yeni senemizin ilk günü bugün. Arkadaşlar diyorum ya, yaşadığımız müddetçe torunumuzun, torbamızın, evlatlarımızın hep hayırlı seneler, günler görsünler. Amin. Her konuda. Bu da yenecek gibi yeni çıkarttım süzmeyi. İnşallah diyorum ya, sevdiklerimizle mutlu, huzurlu seneler, yıllar, günler, saatler geçirelim. Allah'ım, Allah'ım herkese alım gücü ver. Maddi manevi.
Kaşarın poşeti yok arkadaşlar. Benim her şeyim pratik. Diyorum göz mü değdi, nazar mı değdi? Ama göz nazar değil. Niye derseniz banyonun da bugün Yasin'le konuştuk masada. Anne dedi hem dikkat et dedi. Dedim evet yavrum, cam parçası gibi bunlar dedim. Üstüne birden patlar. Doğalgazın boruları geçiyor ya artık çürüdü mü, içi kurudu mu, banyonun da öyle şeyi havlu panın olduğu yer. Yani onda bir şey var. Şunu da öyle koyacağım mecbur ama içime hiç sinmedi canım. Balı da arkadaşlar, balı da ben böyle koyuyorum. Şu domatesi zaten gider gelir atıştırırım. Bundan sonra var ya Allah'ım hiç böyle dökmemeye çalışacağım. Allah'ın izniyle Allah'ım herkese içinde de bana elime ölçü versin. Her konuda. Her konuda. Bak şu bıçaklar temiz, hiç kullanılmamış. Bu bıçaklar çok güzel oluyor. Keskin oluyor, körelmiyor. Bir de ne diyecektim canlar? Körelse bile belki gösterdim mi bilmiyorum. Benim böyle çeyizimden bak düşün, annem bunu bile çeyizime koymuş da o zaman da. Böyle yapıyorum. Yeleme aleti, lüleme. Bıçaklar keskinleşiyor. Bunları ta Kıbrıs'tan biri getirmişti de aldıydı annem. Ondan sonra ağzını siliyoruz mesela bunu. Bezi bunun altına koymuştum canlar, temiz yani. Zaten yine kullanırken sileriz. Ağzını siliyorsunuz böyle pasması olur diye. Şey diyecektim, bugün ocağın biri ya. Ben senelik, eskiden iki kere, senede iki kere yaz kış temizliği yapardım. Şimdi yaz kış deyince bak yine laftan lafa gireceğim ama unutmayacağım diyeceğimi. Yasin mi dedi, Merve mi dedi dün akşam anne dedi Türkiye'de de tropikal mevsime dönmüş dedi. Mevsime dedi. Sonbahar, ilkbahar yaşanmayacakmış. Birden kışa, birden yaza girilecekmiş. Dedim Allah'ım sonumuzu iyi etsin, hayır etsin inşallah dedim. Yani bol yağmurumuz, karımız yağsın da zaten ilkbahar hava biraz güzel olsun, çiçekler açıyor. Sonradan yağmuru yağıyor, kar yağıyor çiçek açtıktan sonra. Allah bugünümüzü aratmasın. Ben şimdi senede bire düşürdüm. 2 senedir öyle yapıyorum. Bugünden için aslında ben o planı da göstereceğim size, yazdım. Ya günlük ne yaptıysam 2 senedir onu uyguluyorum. Bugünden için başlamam gerekiyordu ama bugün başlayamam. 4 gün tatil olduğu için ancak pazartesiye başlayabilirsem başlarım. O da Allah izin verirse. Yani hepsini birden götürmek istiyorum. Eskiden neydi arkadaşlar? Sabah girerdim akşam 11'e kadar. Ama bir hafta ne sürerdi? Şimdi yok, kendim de yapamıyorum. Canım da zaten şey böyle. Halimiz de yok. Yaşı 50. 49-50. Belki sene olarak 50'ye de girdim bugünden itibaren.
O şeyi gösteririm, planı gösteririm. Pazartesi günü başlarım. Hem evin işini götürüyorum birlikte. Hem de onu da yapıyorum. Temizliğimi, dip köşe temizliğimi yapıyorum işte. Senelik temizliğimi. Kendime ait birkaç şeylerim var. Yemeğimin var. Onun için azar azar hepsinden bir şeyler yapıp gideceğiz. Rabia diyor ki bu sene anne camı kapıyı diyor beraber sileriz diyor. Kıyamıyorum da işte ama belki hani eşi de yok yani beraberiz ya. Belki de yaparız yani. Bir içini bir boşaltayım da arkadaşlar. Yine çok konuştum, yine çok konuştum. Yine çok konuştum arkadaşlar. Bu yıkılacağa benziyor şu. Burayı da kaldırıyorum ki kayınbabam aniden gelir ama şimdi namaza gider gelmez. Yine sizlere ezan dinletim arkadaşlar. Ezan okunmasına ne kadar var? Şuradan bir saate bir bakayım. 12.43. Kaç dakika kalmış? 28 dakika var. Daha 28 dakika var. Bu da küflenmiş şu kısımları. Allah'ım günah yazma, kurban olduğum Allah'ım. İsteyerek, bilerek yapmıyoruz, atmıyoruz. Buraya bir makine tutarım canlar. Belki orayı yıkarsa kötü olur. Sade makine tutacağım. Dün de bir şey ellemedim. Bugün de makine tutacağım. Sade yani böyle kabasını alacağım. Çünkü çok susam, kayınbabam gelir uğraşırsa kötü olur. Bir de geçenden 2 gün önceden tavuk hani kızartmıştım ya arkadaşlar. O tavuğun şeyi var. 2-3 tane but var. Onları dideceğim. Tel şehriye çorbası yapacağım. İçine atacağım. 2 tabaklık makarna var. O türlü olduğu gibi duruyor. Hiç ısıtılmadı. Dün hazır yedik. Merve'nin canı pizza istemişti. Pizzacı da gözünü sevdim. Pizza geldi. Hani yukarıdakiler hani bir şey hani diyorlar da hani çok böyle de artık kızmıyorlar. Yukarıdakiler duymasın diye 37 mi tutmuştu, 36 mı tutmuştu geçmiş zaman. Bir büyük bir küçük ama çok harikaydı, çok güzeldi. Yani ellerine sağlık, helal hoş olsun. Çok komik. Ben de içeride Kur'an okuyorum. Merve dedim kapşonu tak dedim. Merve al dedim. Merve aldı. Ondan sonra artık işin raconu mu, gerçekten çocukta yok muydu, günahına girmeyeyim. Dedi ki abla dedi 4 milyonum yok dedi, marketten bozdurayım geleyim. Ben duyuyorum içeride. Merve de yukarıdakiler duymasın diye. Yok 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 kalsın dedi. Kapıyı böyle nasıl örttü biliyor musun? Yani görmedim ama o anı hissettim. Yok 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 kalsın kalsın dedi be. <laughs> Dedim kızım 4 milyon da az para değil. Hadi 1 milyon. O oradan zaten maaşını alıyor. Yürüyerek de gelmiyor. Yani 4 milyon bayağı bir kafama takıldıydı dedim. Sonradan dedim ne yapacaksın? Taksan ne olacak?
Askerimizden arkadaşlar eğer merak ediyorsanız askerimizle her gün konuşuyoruz. İyi maşallah, sesi güzel geliyor. Zaten bunlar İstanbul'dan geldiği için hastalık da burada çok ya. 10 gün şu, gelenleri bir karantinaya almışlar. Çok karantina değil de yine çıkıp eğitim yapıyorlarmış da. Hani çok şey değil. Anne dedi o 10 gün böyleyiz dedi. Dedim iyi yavrum. Yedi yemekleri soruyorum. Ne sorabilirsin ki, o da kapalı yerde. Yedi yemeği soruyoruz öyle böyle. Oğlum dedim namazını bıraktın mı dedi. Ben demedim pardon. Rabia'ya sordum. Rabia dedim bir sorak bakayım dedim. Yasin de kılıyordu. Gitti bıraktı. Kılıp da bırakmak daha günahmış biliyor musunuz arkadaşlar? Bilip de yapmamak da günahmış. Velhasıl Rabia sormuş kılıyorum demiş. Hamdolsun binlerce şükür Allah'ım. Ne diyeyim biliyorum. Dünya, camiler dolsun taşsın cemaatle gençlerimiz. Dünya duasına kurulmuş ya. Onların duaları yeter. İnşallah Allah'ın izniyle. Ben yine çok konuştum. Bunlar şimdi makine pis. Ay dün bu bardaktan almış. Ne kadar iri. 2-3 tane almıştı. Rabia'ya verdim ben. Rabia'nın bir tane 3 tane büyüğü vardı. Anne dedi bir tane daha de, 3 tane daha alacağım, altılı yapacağım dedi. Şuna bak ya. Hiç sevmem böyle ama Allah'tan ince. Bizim çocuklara göre tam güzel. Meşrubat ne koyarlar, kolan içerler. Güzel yani. Bunları işte şey yapacağım. Çamaşırım ne yok Allah'ın izniyle. Bir süpüreceğim, iş çok. Bir sade süpüreceğim bugün. Hiçbir şey yapmayacağım canlar. Hiçbir şey yapmayacağım. Ben yine emekler açtım arkadaşlar. Mutfağın tezgahın üstüne böyle yaptım. Oturduğum yerde gösteriyorum ya. Lavabosu böyle temiz. Yerimizi görüyor musunuz arkadaşlar? Yer baksana pislik içinde. Ben canlar şeyi göstereceğim bak size. Ay yer yok. Rulo var. Bir tane de bir poşet kömür var. Mangal kömürü. Bunu şu başı şunu arkadaşlar buraya koysan ilaç şeyi olmuyor. Buraya koysan hepsi yiyecek, günlük kullandığımız, ağzımıza aldığımız kaşık, çatal. Onu bu peteğin arkasına koydum. Poşetle alıyorsun, eline bu geliyor, şu yokken koyuyordum. Bununla da konulmaz. Banyoya da koymak istemiyorum bunu canlar. Hani banyoda temiz olmaz, hani mutfağı kullanacağım ya. Şunu şu antenin oraya koyuyordum. Orada da güzel durmuyordu. Emine alıyor atıyordu, kırılmasın etmesin dedi. Velhasıl bu çözüm olarak bu poşetin içine koyuyorum. Şurada et şeyi var ya.
Şunun arkasına koyuyorum canlar. Şöyle. Heh. Tamam. Bak. Öyle. Camiye gidiyorlar. Allah'ım ibadetlerini, dualarını kabul etsin cümlemizin. İçinde de bizlerin, benim. Bir hava yağmurlu ya. Yerlerde yaş. Şimdi herkes içeriye gitmeye çalışıyor. Şöyle göstereyim. Köpeklerimizi görüyor musunuz arkadaşlar? Bir yığın köpek, bir yığın. Ay bak, bu havladı, şuradan bir tane köpek geldi bak. Bu insan üstüne atlasa ne olur? Evlerden uzak. Bak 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 arkadaşlar, bak bak. Görüyor musunuz? Oh, maşallah cemaat geliyor. Arkadaşlar bugünlük bu kadarlık olsun. Yasin de çardakta kılacak. Yarın görüşmek üzere. Hayırlı cumalarınız olsun. Dualarımız kabul olsun. Allah'ım her gönlümüzde kalbimizdeki dileklerimizi kabul etsin. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.